Tinkercad ile Arduino derslerimizin beşincisine hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Şimdi biz bu dersimizde ilk defa göreceğimiz konular var. Bu dersimizde analog read komutu, yani analog bir pinden değer okumayı göreceğiz. Potansiyometre kullanmayı göreceğiz arkadaşlar. Ve potansiyometreden okuduğumuz değeri serial monitöre yazdırmayı öğreneceğiz. Bu videoyu A ve B şeklinde ikiye bölerekten hazırlamayı düşünüyorum. Çünkü e, tek video olursa videomuz bayağı uzun olacak. Sizi de sıkmak istemiyorum. O yüzden iki video şeklinde e, bu konuyu tamamlamayı düşünüyorum. O zaman şimdi başlayalım arkadaşlar. Şimdi breadboard'umuzu aldık. Arkadaşlar biz bu dersimizde potansiyometre kullanacağız. Potansiyometre aslında bizim şurada kullandığımız lambalarda kullandığımız dirençlerde bakın şurada bir değer yazıyoruz değil mi? iki yüz yirmi ohm, işte milyon ohm, mikro ohm, kilo ohm gibi yazdığımız farklı farklı değerlerde dirençler alıyoruz. Arkadaşlar potansiyometremizde ayarlı direnç. Her potansiyometrenin bir direnci var arkadaşlar. E, tabi onların da sahip olduğu bir direnç var ve o dirençle sıfırla potansiyometrenin sahip olduğu direnç arasında ayarlanabilen bir e, ayarlı direnç arkadaşlar. Diğer ismi reostadır. Fen bilimleri dersinde de e, elektrik konusunda da bunları göreceksiniz zaten. Şimdi potansiyometremizi yakından bir tanıyalım. Potansiyometremizin gördüğü gibi arkadaşlar üç tane bacağı var. Bunlardan terminal bir ve terminal iki yazan, yani sol ve sağ bacakları beş volt ve arkadaşlar G N D hattına bağlıyoruz. Yani artı ve eksi hattına bağlıyoruz. Hocam hangisi artı hangisi eksi hiç fark etmez. Ortadaki bacağı ise Arduino'muzda analog girişlerden herhangi birisine bağlayıp değer okuma yapacağız arkadaşlar. Şimdi isterseniz bağlantılarımızı yaparak dersimize devam edelim. Ben sol taraftakini breadboard'umun eksi hattına, sağ tarafında breadboard'umun artı hattına çekiyorum. Dediğim gibi bakın sağ ya da solun artı ya da yani hangisinin artı hangisinin eksi olduğu hiç fark etmiyor. Ana kahramanımız Arduino'muzu alıyoruz arkadaşlar. Ve Arduino'muzun beş volt pininden breadboard'umuzun artı hattına, G N D pininden ise Arduino'muzun eksi, özür dilerim, breadboard'umuzun eksi hattına bağlantımızı çekiyoruz. Şöyle bağlantımızı biraz güzelleştirelim. Daha açık bir şekilde. Şu an bağlantılarımı tamamladım. Tek bir bağlantım kaldı arkadaşlar. O da potansiyometremizin esas değerini okuyacağımız orta bacağını arkadaşlar Arduino'muzda var olan analog girişlerden herhangi birisine bağlıyoruz. Hangisine bağladığımızın hiçbir önemi yok arkadaşlar. Az önce de söylediğim gibi. Şunu yeşil, yeşil tam belli olmuyor. Daha belli. Turuncu yapalım. Şunu da kırmızı yapalım tekrardan. Evet. Şu an bütün bağlantılarım tamamlandı. Hemen tekrar bir özet geçecek olursak potansiyometremizin sağ ve sol bacaklarını breadboard'umuzda eksi ve artı hatlarına bağladık. Arduino'muzun beş volt ve G N D pinlerini de breadboard'umuzda var olan beş voltu breadboard'daki artıya, G N D hattına ise Arduino'muzun G N D pinini bağlamış olduk. Ve potansiyometremizin orta bacağını ise Arduino'muzun analog girişlerinden herhangi birisine bağlayıp devremizi tamamladık değerli arkadaşlar. Şimdi kod yapısına geçebiliriz. Şu kodumuzu bir temizleyelim arkadaşlar. Şimdi bir önceki derslerimizden söylediklerimizi hatırlayalım. Biz ne yapıyorduk arkadaşlar? Evet, şunları iptal edelim. Void setup üstüne Arduino'ya bağladığımız sensörleri ya da işte e, potansiyometredir, L E D'dir gibi araçları tanımladığımız alandı. Ben integer e, veri tipiyle potansiyometremi pot ismiyle tanımlamak istiyorum. Bakın isim, sizin istediğiniz ismi verebilirsiniz. Ayarlı direnç diyebilirsiniz, düğme diyebilirsiniz, silecek diyebilirsiniz. Orada tamamen özgürsünüz. Sadece potansiyometrenin orta bacağını analog hangi pine bağladıysanız onu buraya yazmanız lazım. Ben A sıfıra bağlamışım. Onu buraya tanımladım arkadaşlar. Daha sonra void setup kısmında ben pin mode komutuyla arkadaşlar potansiyometremin bağlı olduğu A sıfır girişini input olarak tanımlıyorum. Şimdi arkadaşlar burada özel bir durum var. Bakın biz ne demiştik? Pinimizi çıkış pini, yani Arduino'muzdan bir bilgi çıkacak ya da bir elektrik verip lambayı yakacaksak o pinimizi çıkış olarak ayarlıyorduk. Sensörümüzden ya da kullandığımız araçtan herhangi bir bilgi alıp okuyup Arduino'muzun içerisine kaydedeceksek giriş olaraktan tanımlıyorduk. Bakın şuradaki Arduino'nun üzerinde olan A sıfırdan A beşe kadar olan altı tane pin zaten giriş pini. Bunu tekrar Arduino'da pin mode ile giriş olaraktan tanımlamanıza gerek yok. Hocam tanımladık. Herhangi bir sıkıntı olur mu? Herhangi bir sıkıntı olmaz. Şu an bizim yazdığımız gibi. Şimdi ben ne yapmak istiyorum arkadaşlar? Analog pindeki değeri okumak istiyorum. Bakın analog pini yazdım. Okuma İngilizce'de read'tir. Analog pini oku. Hangi analog pini oku? A sıfıra bağlı pot ismiyle isimlendirdiğim pini oku dedim. Şimdi tamam okuduk ama bu okuduğumuz değeri de bir değişkenin içerisine kaydetmemiz lazım. Onu da tekrar şöyle yapıyoruz. Yine üst tarafta integer veri tipiyle değer diye değer diyerekten bir değişken tanımlıyorum arkadaşlar. Ve diyorum ki şurada analog read ile potansiyometreden okuduğum değeri bu değer içerisine kaydet dedim. Yani şu an kodumun yapısına bakacak olursak ben şurada analog read komutuyla potansiyometreden gelen bilgiyi okudum ve değer içerisine kaydettim. Umarım buraya kadar her şey anlaşılmıştır. Şimdi benim bu değeri yazdırmam lazım arkadaşlar. Nereye yazdıracağım? Bakın şu alt tarafta serial monitör diye bir monitörüm var. Benim bu monitörden bir değer okumam lazım. Şimdi onu da şöyle yapıyoruz arkadaşlar. Bunu da ilk defa görüyorsunuz tabii ki. Void setup kısmına girip seri haberleşmeyi benim başlatmam lazım. Onun için de serial nokta begin komutuyla dokuz bin altı yüz bandında arkadaşlar, bu dokuz bin altı yüz, on bir bin dört yüz var. dört beş farklı değer var. Hiç önemli değil. Biz serial haberleşmeyi dokuz bin altı yüz bandında başlattık. Tamam hocam, serial haberleşmeyi başlattık. Peki serial monitöre nasıl yazdıracağız arkadaşlar? Onu da void loop'a gelip arkadaşlar serial nokta print, bakın print yazdırmak. Neyi yazdırmak istiyorum? Değer değişkeninin içerisine kaydettiğim değeri yazdırmak istiyorum arkadaşlar. Şu an parantez içerisinde değer dedim ve ne yaptım? Noktalı virgülümle kodumu sonlandırdım. Şimdi simülasyonu bir başlatalım. Ne göreceğiz bir bakalım. Simülasyonu başlat dediğimiz zaman arkadaşlar şu an görmüş olduğunuz gibi bir sürü sıfır değeri görüyoruz. Bakın potansiyometremi oynatacağım ben. Bakın potansiyometremi oynattığımda değerin değişmesi gerekiyordu ama değerimiz değişmedi. Evet, şu an değişti. Evet. Bakın yan yana karışık bir şekilde bir sürü değer görüyorsunuz arkadaşlar. Bunu bizim düzeltmemiz lazım. Şimdi benim burada yaptığım aslında simülasyonu bir durduralım arkadaşlar. Bakın okuduğum değeri sürekli olarak yan yana yazdırdı. Ben bunu alt alta yazdırırsam daha okunaklı olacağını düşünüyorum. Arkadaşlar bakın, serial print'in yanına ln yazarsanız bu bir alt satıra geçeceğini gösterir. Ve arkasına delay komutuyla, yani biraz bekleme, yüz milisaniye gibi bekleme, yani kodumu okuduğum değeri yavaşlatıyorum arkadaşlar. Daha anlaşılır olacağını düşünüyorum. Bakın şu an artık ne yaptı? Değerimi alt alta yazdırmaya başladı. Şu an arkadaşlar yüz milisaniye aralıklarla değerimi alt alta yazıyor. Bakın potansiyometredeki değeri oynattığımda bakın en sona geldiğimde bin yirmi üç değerini görüyorsunuz. En başa geldiğimde ise sıfır değerini görüyorsunuz. Peki hocam bu potansiyometre neden sıfır ile bin yirmi üç arasında bir değer gösteriyor? Arkadaşlar bu ders farklı bir dersimizin konusu. Umarım her şey anlaşılmıştır. Bu videomuzun ikinci serisinde arkadaşlar farklı serial haberleşme, yani farklı yazdırma tiplerini göreceğiz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.